Değerli Kanal B izleyicileri merhabalar. Bu akşam yeni bir konu ve konukla sizlerle beraberiz. Konumuz otizm, spektrum bozukluğu. Konuğumuz ise Gülçin Sağdıçoğlu CELEP. Otizm Vakfı görevlisi, aynı zamanda akademisyen. Gülçin Hanım hoş geldiniz. İsterseniz önce sizi tanıyalım. Buyurun efendim.
Merhaba Murat Bey, çok teşekkür ederim. Hoş bulduk. Ee, ben kendimi tanıtayım kısaca. Gazi Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi Beslenme ve Diyetetik Bölümü öğretim üyesiyim. Ee, şu anda e, Sağlık Bilimleri Enstitüsü'nün, Gazi Üniversitemizin e, müdürlüğü görevini yürütmekteyim. E, aynı zamanda üniversitemizin e, Gelişimsel Bozukluklar ve Otizm Araştırma ve Uygulama Merkezimiz var. Burada da vekaleten müdürlük görevini yürütmekteyim. Ee, çok teşekkür ediyorum. Ee, Otizm Vakfı'nda e, görevlerimle ilgili biraz daha detaylı bilgi verebilirim. Ee, çok kıymetli bir vakfımız, ülkemizde bu alanda çok büyük çalışmalar yapmış. Üniversitelerimizle, e, kurumlarımızla işbirliği içerisinde e, gerçekten çok yol almış bir vakıf. Ben de kendilerine yeni katıldım ve üniversitemiz açısından da işbirliğini arttırmak üzere çalışmaları sürdürüyoruz.
Evet, çok teşekkürler. Güzel bir giriş oldu. Zaten vakfın ikinci programı Aydın Bey'le de başkanla yapmıştık.
Evet.
Efendim şimdi değerli konuklar, otizm oldukça yaygın. Biliniyor, bilinmeyen yönleri var. Onun için tekrar bir farkındalık yaratmak istedik. Onun için haftanın sözünde de şöyle bir yine otizmle ilgili bir sözle girmek istiyorum ben. Diyor ki, otizm Tanrı'nın insanları eşsizleştirmek için onlara bir armağandır. Yani gerçekten hani bir hastalık olarak görülebilir ama onun dışında da gerçekten toplumda bir farkındalık yaratabilecek kişileriyle, insanlarıyla iyi eğitim alınırsa, zeka düzeyiyle, tabii farklı boyutları var, hastalığın çeşitleri var. Çok onlara girmeyeceğiz ama bizim asıl bugünkü konumuz otizm nedir?
Neler yapılacak, risk faktörleri nelerdir? Bunu konuşacağız. Evet, buyurun Gülçin Hanım, söz sizde. Otizm nedir?
Evet, çok teşekkür ediyorum. Tabii e, konu aslında otizm e, dediğimizde özel eğitim alanındaki uzman hocalarımızın, psikiyatri alanında, çocuk nörolojisi alanında çok değerli uzman hocalarımızın aslında alanları. Ancak bizler de e, benim alan olarak e, biyokimya çalışmaları e, alanındayım. Yani e, akademik araştırma alanı olarak otizm, moleküler mekanizmaları, hastalıkların beslenmeyle ilişkileri, bu konularda araştırmalarımı yürütüyorum daha çok. Bu anlamda tabii otizmi genel olarak hepimiz aslında biliyoruz. Tanımında e, temelde iletişim problemleri olan çocukların sözel veya sözel olmayan alanda e, ciddi problemler yaşadığı e, çok da geniş bir spektrum olarak tanımlıyoruz biliyorsunuz. Otizm spektrum bozukluğu diyoruz. İşte içerisinde Asperger tanımlanıyor. Maalesef birçok e, farklı bozukluk da eşlik ediyor. Dikkat eksikliği gibi, e, hiperaktivite gibi. Çocukların e, tanı teşhis süreçlerinde çok alandan e, destek almalarına ihtiyaç duyuyorlar. Yani sadece tanı konması, teşhis e, sonrası e, gerekli terapiler diyelim, tam tedavisi yok diye söylüyoruz hep ama e, sonuçta yaşanan çok ciddi problemler var. Bunlarla ilgili her alandan destek almaya ihtiyaç duyuyorlar. E, dediğim gibi hem özel eğitim hem çocuk psikiyatri veya yetişkin olduklarında da bu çocuklarımız yetişkin otizmini çok maalesef çocuklarımızı göremiyoruz etrafta. Çünkü bu alanlarda yeterli sosyal destek sağlayamıyoruz belki de. Bizler de hem üniversite olarak hem de vakıf olarak bu konuda işbirliği halinde ne yapabiliriz? Bu konularda çalışmalar yapmaya çalışıyoruz açıkçası. Dediğim gibi tanı sonrasındaki süreçler çok ciddi problemli süreçler. Öncelikle erken tanı tabii çok önemli. Özellikle iki yaşında işte annelerin çocuklarından şüphelenmesiyle de başlayabiliyor. Özellikle anneler daha tecrübeliyse ilk çocuğunda yaşamadığı şeyleri ikinci çocuğunda fark edebiliyor. Bu süreçte hekimlerle ebeveynlerin çok yakın görüşmesi psikiyatristlerimiz için çok kıymetli. Yine e, teşhis sonrası birçok alanda te- destek tedaviler alabiliyorlar. Bu konuda ilgili farklı birimlerle iletişim kurulması e, bizim için yine otizm merkezimiz açısından ve vakıf açısından da dediğim gibi destek olmaya çalıştığımız alanlar bunlar.
Peki e, nedenleri ve risk faktörleri, ailesel geçiş, bu konuda isterseniz tabii tıbbi yönüne çok girmeyelim ama yine bir bilgi verirsiniz seyircilerimize.
Hı hı.
Ne dersiniz bu konuda?
Tabii, tabii, tabii. Çok genel olarak zaten genetik geçişleri biliyoruz. E, stres çok büyük bir faktör, bunları biliyoruz. Ama hala bizler net olarak otizmin nedenini e, anlayabilmiş değiliz.
E, tabii hamilelik süreci çok çok kritik bir süreç. Annenin beslenmesi, babanın da beslenmesi, e, sağlıklı yaşam faktörleri, bunlar bizim için çok önemli araştırma alanları. E, özellikle e, bazı gıda katkı maddelerinin, e, kimyasalların, e, endokrin bozucular diyoruz, e, böcek ilaçları olabilir. Birçok kimyasalın e, bunları tetikleyebildiğini biliyoruz. E, kendi çalışma alanlarımızda bazı hayvan modelleri var. Bu şekilde kimyasallarla model oluşturduğumuz hastalığı anlamak üzere tıbbi olarak, ama birçok çalışma sürüyor. Genetik altyapı çok çok e, önemli olabiliyor dediğim gibi. E, yine biliyorsunuz dünyada da e, önleyici tıp, yani preventive medicine gibi aslında bu çalışmalar çok daha e, güçlü görülüyor. Bizler hastalığı karşıladıktan sonraki tedavi süreçlerinde harcadığımız zaman, emek, masraf, e, çaba, gayret, e, bunların öncesinde harcandığında çok daha belki küçük e, bütçelerle, küçük çabalarla hastalıkların oluşmasını önlemek mümkün. Bu anlamda bu konuyu çok önemsiyoruz. Dolayısıyla annenin, daha annenin e, karnında bebeğimizin anne ile sağlıklı beslenme, bebeğin doğumundan itibaren sağlıklı beslenme, toksinlerden uzak olma, zehirli kimyasallardan. E, bunları anlatıyoruz, e, çalıştaylar yapıyoruz, eğitim programları düzenliyoruz. Beslenme diyetetik bölümünde ben e, öğrencilerimle özellikle aile çalıştayları e, yapıyorum. E, yine merkezimizde çok değerli hocalarımızla işbirliği halinde özel eğitimden hocalarımızla da kıymetli çalışmalar yaptık bu yönde.
Peki
Dediğim gibi öncelikle önleme.
e, Gülçin Hanım, ben burada tabii seyircilerimizi aydınlatmak maksadıyla şunu sormak isteyeceğim. E, sizler yıllardır bu işe emek veriyorsunuz. E, tanı için, daha doğrusu hangi durumlarda, hangi kriterler görüldüğünde hasta yakınları ya da büyükler karar vermeliler ya da bir hekime, bir sağlık merkezine götürmeliler? Nedir? Bunu isterseniz bu çok önemli. Yani bu görülmeyebilir, anlaşılmayabilir, entelektüel, kültürel seviye, sosyal seviye, ekonomik seviye fark bağlı olarak. İsterseniz biraz bunu açalım.
Elbette. Şimdi en büyük problem yaşanan alanlardan bir tanesi bu zaten, teşhis konulamaması. E, çok ciddi bir ilerleme kaydedildi tıbbi alanda.
Evet.
Dediğim gibi merkez müdürü olarak e, çalıştığım çocuk psikiyatri ekibinden çok değerli hocalarımın e, birlikte hani değerlendirmelerinden de yine aktarabilirim. Çocuklarımızın e, öncelikle velilerimizin, anne babalarımızın şüphelendiği herhangi bir durum varsa mutlaka e, bir e, uzmana danışmalılar. Ama özel olarak çocukların göz teması olmaması, seslenildiğinde dönüp bakmaması, bebeklerin, e, anne özellikle tecrübeli bir anne ise ilk bebeğinden daha farklı bir bebek olduğunu e, ifade edebiliyor. Dolayısıyla burada anne babayla e, hekimlerin daha uzun süre değerlendirme yapmaları, kimi zaman videoları izliyorlar, kayıtları izliyorlar. Tabii bunun yapılabilmesi için mutlaka e, bir şüphe duyulduğunda anne babaların mutlaka bir uzmana danışması.
gerekli. Daha ileri yaşlarda, iki üç yaşından sonra, e, daha farklı davranışlar da olabiliyor. Daha geç kalınırsa, e, gerçekten tedavide de eğitimde de çok, e, daha zor bir süreç bekliyor aileyi. E, özellikle çocukların, e, kendi isimleriyle seslenildiğinde bakmaması, göz teması kurmaması, tehlikeyi fark etmemesi gibi, yani yaşam alanıyla bir iletişim kurmaması, arkadaşlarıyla iletişim kurmaması, e, bunlar, e, konuşmaması, bunlarla ilgili, e, dikkat edilmesi gerektiğini her zaman vurguluyoruz. Tabii her, e, ufak, e, farklılık, e, mutlaka otizm olmak zorunda değil ama her ihtimale karşı mutlaka önlem alınması açısından bir uzman tarafından değerlendirilmesini öneriyoruz.
Evet. Sizin asıl bölümünüz de tabii yani beslenme ve biyokimyasal parametreler değil mi? Bu konuda çalışmalarınız var.
Evet, evet.
Asıl bu konuda ne diyeceksiniz?
Ee, şimdi tabii otizmli çocuklarımızla, e, diğer çocuklarımızın arasında değerlendirildiğinde biyokimyasal parametreler arasında birçok farklılık görüyoruz. Belki henüz hepsi belirteç olarak ifade edilemedi ancak, e, çalışmalarda bizler araştırma çalışmalarımızda bu farkları görebiliyoruz. Bütün dünyada yapılan çalışmalar bunları ortaya koyuyor. Özellikle vücudun savunma sistemlerinde, e, enzimlerde, e, bazı, e, toksisite parametrelerinde diyebilirim, farklılıklar bulabiliyoruz. Çocukların yine mikrobiyota dediğimiz ağızdan, e, atılıma kadar bağırsak sisteminde yaşayan yine, e, mikroorganizmaların türlerinde, sayılarında farklılıklar görebiliyoruz. Ama henüz bunlarla ilgili bilimsel olarak kesin bu fark vardır ve bu fark kliniğe yansıtılabilir gibi çok net görüler henüz bilimsel olarak, e, yerleşmedi diyebilirim. E, ancak beslenme ve bağırsak problemlerini çok iyi biliyoruz çocukların. Yani ağızda çiğnemeden tutun, işte tat, e, besin tüketim tercihi, e, bütün bunlarla ilgili çocukların tek tip beslenmesi, karbonhidrat ağırlıklı beslenmesi, e, diğer besinleri reddetmesi, bazı besinlere bağımlılık gibi, e, davranış göstermesi, yani birçok problem görüyoruz maalesef çocuklarımızda. Besin tüketim kayıtlarını değerlendirdiğimizde yine patern olarak diğer çocuklarımızdan farklı olduğunu görüyoruz. Sebze meyve tüketimleri çok düşük. Bizim sağlıklı beslenme için sebze tüketimi, e, belki meyveden de bir adım önce mutlaka önerilmek durumundadır. E, bu tüketimleri maalesef, e, anne baba başaramıyor. Özel eğitim alan çocuklarımızda özel eğitim hocalarımız çok iyi bilir. Pekiştireç denilen bir yöntem var. Çocuğun, e, öğrendiğinde bir ödül, e, kazanması mekanizması. Bu pekiştireçler çocukların özellikle çok seveceği şekerli, çikolata gibi tatlı veya tuzlu krakerler gibi ürünler olabiliyor örneğin. Bunların da çok aslında doğru olmadığını, daha sağlıklı çocuklarımıza daha kompleks şekerli içerebilecek, ailelerin evde kendileri üretebilecekleri, E, daha az şekerli besinlerin önerebileceğini hep söylüyoruz. E, yine biyokimyasal olarak da, e, bizlerin yine araştırma çalışmalarında yürüttüğü belki antioksidan sistem şeklinde söyleyebilirim. Yani oksidatif hasar dediğimiz alanda yine çok ciddi farklılıklar görebiliyoruz. E, bedendeki bazı ağır metaller açısından farklılıklar göre-, görebiliyoruz. Bu tabii her çocuk için aynı değil. Bireysel takip bu anlamda çok çok önemli. Dolayısıyla hem mutlaka bir hekimin, e, takibi, e, özel eğitim, e, yine bir yandan eğer ihtiyaç varsa fizik tedavi, e, beslenme takibi mutlaka.
Evet.
Bütün bunlarla, e, en iyi şekilde, e, sağlıklı yaşamasını sağlamak için, e, gayret gösteriyoruz.
Evet. Ben burada haftanın portresi diye doktordan bahsetmek istiyorum.
Hı hı.
Hans Asperger, Asperger sendromunun adını veren kişi, Avusturyalı bir tıp profesörü. E, bu konularda çok çalışmış. Ölümünden sonra, seksen yıllardan sonra ismi kendi adına hastalık olarak e, tıp literatürüne geçti. Ve bu arada tabii biraz önce siz de bahsettiniz, yani otizmle karışabiliyor, benzerlikler var. Asperger sendromu, bu da yine otistik spektrum bozukluğundan biraz önce siz söylediniz. Sosyal etkileşimde zorluklar oluyor. Burada da genel bir gecikme olmuyor bilişsel gelişmelerde ama dilde motor sakarlıklar olabiliyor. Bunu da bahsetmek istedim bu arada. Evet, isterseniz sizin biraz vakfınızla GEBA'nın işbirliğine gelelim. Konumuz asıl bugün onu işlemek istiyorum ben geri kalan süremizde. Ee, neler yapıyorsunuz? Önemli olan bu. Seyircilerimiz bilsin. Ayrıca Kafe Mucize diye güzel bir kafe açıldı Gölbaşı'nda, İncek'te.
Evet.
Ee, Kızılçaşar Mahallesi'nde. Hem alışveriş yapılıyor, hem restoran, hem dükkan, hem kafe. Buyurun.
Evet, çok teşekkürler. Ee, dediğim gibi Otizm Vakfı çok kıymetli bizler için, otizmli aileler için, çocuklarımız için ve üniversite ve kurumsal işbirliği açısından da çok kıymetli. Ben tekrar Vakıf Başkanımıza, Sayın Aydın Çayan Bey'e çok teşekkür ediyorum. Ee, burada kısa belki bilgi verebilirim. iki bin on yılı sonunda kurulmuş ve kırk iki kurucu ile, e, daha sonra değişiklikler olmuş ama, e, iki bin on üç yılı, e, itibariyle yine Büyükşehir Belediyesi'nin tahsis ettiği eğitimler, eğitim, e, tesislerinde eğitim programlarıyla çalışmalara başlanmış. E, çocuklar yarım gün ve sabahtan akşama kadar, e, vakıfta kalıp, e, eğitim alabiliyorlar. Öz bakım, yaşam becerileri özellikle, yaşamı sürdürmeye dair özellikle eğitimler veriliyor. E, çok keyifli, e, çalışma alanları var. E, umarım bir gün ziyaret etme imkanınız da olur.
Evet, inşallah ziyaret edeceğim.
Evet.
Evet.
Evet, meslek becerileri kazandırmak üzere de çalışmalar yapıyorlar aslında. E, Otizm Vakfı'nın asıl alanında. Bir de Otizm Vakfı uygulama evimiz var. Bu kafe olarak da bahsettiğiniz yer. Burası tabii yeni açıldı. Yine e, Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin desteğiyle. Bizler de üniversite olarak e, GEBAM Araştırma Merkezimizde e, eğitim alan, araştırma yapan hocalarımız, öğrencilerimizle işbirliğiyle, yine enstitümüzün de, Sağlık Bilimleri Enstitümüzün de e, öğrencilerinin iş ve hocalarımızın işbirliğiyle aslında orada bir e, yaşayan laboratuvar gibi düşünebiliriz. Dünya böyle söylüyor, living laboratories. Aslında problemimiz var. Gerçekten çok zor bir e, problem, zor bir yaşam. Bunu e, ailelerimiz kadar kimse bilemez, bunu yaşayan ailelerimiz kadar. Bizler de araştırmacı olarak, e, hocalar olarak bu alanda ne yapabiliriz? Onların yaşamını nasıl kolaylaştırabiliriz? Bu konuda gayret ediyoruz. Bu uygulama evi çok e, gerçekten kıymetli bir e, merkez oldu. E, bizler burada GEBAM olarak, e, Gelişimsel Bozukluklar ve Otizm Araştırma Merkezi olarak üniversitemizin e, bu uygulama eviyle işbirliği yapmak istiyoruz. Bütün protokollerimiz imzalandı, bunlar hayata geçti.
Evet.
Bu merkezde hem bir girişte kafemiz var, e, Mucize Kafe. E, hakikaten çok kıymetli. Çocuklarımızın sevgiyle, ilgiyle bir arada e, iletişim kurmaya ihtiyaçları var. Yani e, normal yaşamlarını sürdürebilecekleri bir e, yaşam alanına ihtiyaçları var. Dolayısıyla buraya herkes gelip e, çayını kahvesini içebilir, çocuklarımızla e, görüşüp konuşabilir. Ama bizler de üniversite olarak burada bir elimiz burada olsun istiyoruz. E, yönetim kurulumuzda hem çocuk psikiyatristi hem e, hemşirelik e, hem e, fizyoterapi alanından çok kıymetli dekan hocalarım var. Öğrencilerimizi yönlendiriyoruz. Yani işbirliği halinde burada tüm desteği verebilecek bir yapı oluşturmak istiyoruz. Ama dediğim gibi asıl işin büyük kısmını zaten Otizm Vakfı yapmış. Hem vakıfı kurarak hem yaşam alanını, bu e, uygulama evini kurarak aslında bunları hayata geçirmiş.
Evet. Herkesin emeklerine sağlık.
Yani
Sağ olun. Çok teşekkürler.
kesinlikle.
Evet. Peki e, şimdi program sonu yaklaştı. Çok hızlı güzel bir anlatı oldu. E, bilinçli bir haber programı yaptık diyelim ben. Çünkü gerçekten şu anlattığınız şeyler tıbbın ötesinde sosyal yönü çok farklı olan, e, insanlara ulaşmamız, ailelere ulaşmamız, otistik çocuklara ulaşmamız için bir farkındalık programı olduğunun ben farkındayım. Herkes de farkında sanırım. Peki gelecekteki plan ve projelerinizle yavaş yavaş programımızın sonuna gelelim. Başka projeleriniz nelerdir?
Evet. E, aslında Otizm e, Uygulama Evi'nin e, yine çok kıymetli projeleri var. Burada e, sanat günleri planlanıyor. E, yani çocuklarımızın müzikle buluşması sağlanmak isteniliyor. Yine vakıfta da tecrübe edilmiş bu çalışmalar. Yani e, müzik terapiler biliyorsunuz bizim çok geçmişimizde de kullanılan kıymetli e, alanlar.
Evet.
E, aslında biz bilim alanının, e, birçok disiplinini bir araya getirip burada uygulama evinde çalışmalarımızı yürütmek istiyoruz. Yani gerçekten dünya disiplinler arası bir alana doğru yöne, e, almış durumda. Bizlerin birlikte çalışmayı öğrenebileceği, çocuklarımıza faydalı olabilmek üzere birbirimizin alanlarına katkı sağlayabileceği bir ortam burası. Ee, yine ileride, e, bildiğim kadarıyla, e, daha büyük, e, yatılı alanlar açmak üzere planlar yapılıyor. Özellikle Otizm Vakfı'nın bu yönde çalışmaları olacak. Biz de üniversite olarak...
Peki Ankara dışında, lafınızı kestim. Ee, Ankara dışında bağlantılarınız var mı?
Tabii.
Diğer illerle, vakıflarla? Bu konuda aslında geçen Aydın Bey'le de konuştuk da o konuda biraz sıkıntı var herhalde. Çok yaygınlaşamıyoruz. Sağlık Bakanlığı ne kadar etkili oluyor? Yerel yönetimler bu konuda ne yapıyor? Yani tabii ki yerel yönetim dışında Sağlık Bakanlığı özel bir projesi olması lazım. Bir pilot bölge eğer bir örnekse tüm Türkiye'yi yaygınlaştırmak lazım.
Hı hı.
Ne diyeceksiniz bu konuda?
Aslında ş-, şunu paylaşmalıyım. Bizler Sağlık Bilimleri Enstitüsü olarak iki bin on dokuz yılında bir ilk otizm çalıştayı gerçekleştirdik ve tekrar iki bin yirmi dört Nisan ayında, iki Nisan biliyorsunuz farkındalık günümüz ve Nisan ayı otizm farkındalık ayımız.
Evet.
Ee, yine yani, e, enstitümüzde altı dekanlık, e, ile programlar yürütülüyor. Sağlık Bilimleri Fakültesi, Spor Bilimleri, e, Diş Hekimliği, Tıp, e, Fakültesi, e, Hemşirelik Fakültesi son kurulan fakültemiz ve Eczacılık Fakültesi. Çok kıymetli bütün öğretim üyelerimin desteği, e, oldu bu çalıştayda ve öğrencilerimiz, e, vakıflarımız, derneklerimiz, bakanlığımız, Aile Bakanlığımız, e, yine Sağlık Bakanlığı'ndan yetkililerimizi davet ettik. Bizler üniversite olarak bu koordinasyonda sanırım önemli bir görev yapıyoruz. Bütün vakıflarımız, derneklerimiz ve bakanlıklarımızın bu işi birlikte yürütebileceğini biliyoruz. E, Aile Bakanlığımızla çok görüşmeler yaptık daha öncesinde, kendileri biliyorlar.
Evet.
E, bizler de destek vermek istiyoruz bu sürece. Sanıyorum bir pilot çalışma olarak Otizm Vakfı'nın başlattığı bu çalışma bütün Türkiye'ye yayılabilir. Koordinasyon için elbette desteğe ihtiyaç var. İnsan gücü, eğitim desteği ve bir, büyük bir ekibe de ihtiyaç var.
Tabii maddi destek çok önemli burada.
Evet, evet. Sizlerin de desteğinizle, sizlerin de sayesinde, bu programlar sayesinde tüm halkımıza ulaşabileceğimizi, evet, çok sevindik.
Evet. Tabii duyurarak olacak. Yani farkındalık başka türlü olmuyor. Konuşarak. Evet.
Çok çok teşekkür ediyoruz Murat Bey.
Evet. Ayrıca bugün özel bir gün değerli konuklar, altı Eylül Balıkesir'in düşman işgalinden kurtuluş. Onu da özellikle belirtmek istedik. Ayrıca bir de ayrıca Dünya Ertelememe Günü bugün. Bu çok enteresan. Bu konuda herhalde Gülçin Hanım söyleyecekler. Ne de Dünya Ertelememe Günü?
Evet, harika. Aslında çok kıymetli. Son yıllarda gençlerimizde çok fazla görüyoruz bu konularda. Ee, yine destek almalarını ben ön-, önereceğim. Ee, Gerçekten ertelemek, ertelemeye sebep olan aslında korkuları tek tek analiz ederek adım adım çözmek gerekiyor diye düşünüyorum. Çocuklarımızın, gençlerimizin çözemeyeceği hiçbir problem yok. Ee, bizlerin eğitim aldığı yıllara göre şu anda bütün dünya hemen ekranlarında, ellerinde, telefonlarında. Kendilerini bu konuda eminim çok iyi yetiştirebilecek birçok kaynağa ulaşabilirler. Bizler de hem üniversite olarak hem Gazi Üniversitesi ve Araştırma Merkezi olarak psikolojik danışmanlıkla ilgili veya psikiyatrik destekle ilgili her türlü yanlarındayız. Hem kendi öğrencilerimizin hem dışarıdan gelebilecek bütün gençlerimize, yetişkinlerimize her türlü desteği verebileceğimizi ben iletmek isterim.
Evet, yani bence özel bir gün oldu.
Ertelemesinler,
Programla da birleşti. Çok güzel oldu. Ben de şöyle düşünüyorum. Yani hiçbir şey ertelememek lazım.
hiçbir şey ertelemeyin.
Hastalığı, sağlığı, mutluluğu, eğitimi. Yani her şeyi zamanında yapmak lazım. Biraz önce de güzel bahsettiniz. Yani gençlerin üretken olabilmesi için bugün işini yarına bırakmadan üretmeleri böyle bir çağda, dijital çağda, sanal bir çağda biraz da okuyarak, sadece bilgisayar, telefona bağlı kalmadan diye düşünüyorum. Evet efendim, kültür panomuza sıra geldi ama ben sizin son sözlerinizi alayım, programı kapatacağım. Geldiğiniz için çok çok teşekkür ederiz. Ayrıca vakfınıza, e, üniversitedeki bölümünüze, çalışmalarınız için ayrıca sizlere bir özel teşekkür hak ettiğinizi belirtmek istedim.
Çok teşekkür ediyorum. Ben de bu kıymetli programa beni konuk ettiğiniz, davet ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yine yönetim kuruluma, Otizm Vakfı'na, üniversiteme, çok kıymetli GEBAM ekibine ve bütün çocuklarımıza, hepsine sağlık, başarı, güzel günler diliyorum. Sizlere de tekrar teşekkür ediyorum.
Sağ olun, çok teşekkürler. Evet değerli konuklar, güzel bir program olduğunu ben düşünüyorum. Farkında bir farkındalık yarattık, otizmi anlattık, neler yapılabileceğini konuştuk. Ben kültür panomuzla programı kapatıyorum. Tabii kültür panomuzda muhakkak bir kitabımız var. Kitapta konuyla ilgili. Bugünkü başlığımız otizm. Otizm Yolculuğu ve Bir Anne diye bir kitap. Ee, Emel Soğancı Açku, iki yaşında çocuğunun e, otizm tanısı konmasından sonraki anne ile çocuğun ilişkilerini anlatıyor. Muhakkak okunması gereken bir kitap diye düşünüyorum. Tiyatro olarak da yine Ankara'da Yakın Tiyatro'nun yedi Eylül saat yirmide Zakarias Usta, yani Jules Verne'nin yönettiği, yazdığı, Emre Şamdan'ın yönettiği Yaşamakta olduğumuz bu hayatı yeniden ve sayısız kere yaşamaya mecbur kalmak. İşte yeryüzünde sonsuz olmak bu demektir diye tiyatronun reklamı yapılmış oyunun ve ben de çok etkilendim. İmkan olsa da gitmek istiyorum. Lütfen bu Jules Verne'nin oyununa gidelim. Görüşmek dileklerimizle.